Çığlığını dinliyor bütün Türkiye. Ee, hakikaten kadına yönelik şiddet insanların e, vicdanında ne kadar e, yer alıyor e, şu konuşmanın karşısında emin değilim. E, yani burada bir çığlık var. Birçok e, kurumun, e, meslek örgütünün, e, baroların, e, kamu e, görevlilerin aslında şurada hakikaten bunu bir suç duyurusu olarak algılayıp e, bir e, harekete geçmek gerektiğine inanıyorum ben de.
Onların yüzde doksanı erkek.
E, burada e, biz e, hanımefendiye bir takım teknik açıklamalar yaparak e, şurada sorunu çözemeyiz.
Hiçbir şey yapamazsın.
Öncelikle başvurusunun mutlaka alınması gerekiyor yahut da bir şekilde birileriyle birlikte e, gerekli yerlere başvurusunun mutlaka yapılması lazım.
Savcılık bunu ihbar kabul etmeli. Otomatik dava açmalı.
Bir desteğe ihtiyacı var hanımefendinin. Kaldı ki yıllar bile geçse e, bir takım şeyler bilimsel olarak da e, tespit edilebilir. Tecavüz, taciz, cinsel saldırı her neyse bunlar ille de dört dörtlük bir takım biyolojik e, analizlerle falan belirleniyor değildir. Kaldı ki zaten evli kadınların en önemli sorunu, e, çocuk doğurmuş evli kadınların en önemli sorunu e, çoğu kez fiziksel olarak bulgular üzerinde bulunmayabilir ve kadın e, hayır yalan söylüyor, işte e, birine iftira atıyor durumuyla karşı karşıya gelebilir.
Savcılar bu saatte uyuyordur, duymaz.
Bu anlayışın e, bu anlayışın yok edilmesi, kalkması gerekir. Bilinçlerde e, böyle bir e, yani ille de e, cinsel saldırı e, e, ille de maddi
Demin hepsi şakır şakır konuşuyordu. Sustular.
Ee,
delillere dayanmayabilir her zaman.
Efendim asıl olan ispattır. O zaman herkes iddia, iddia, iddia eder.
De, dayan, hayır. Hayır, öncelikle iddia ne olursa olsun bir kadın, bir kadın, bir hayır, duygusal değil.
Soyut bir iddia, hukuki dayanaktan yoksun, mesnetsiz, da, dava için siz biraz duygusal yaklaşıyorsunuz meseleye. Şimdi
Ne olursa olsun bir kadın eğer şiddete maruz kalıyorsa, cinsel saldırıya kal, maruz kaldığını, tecavüze kaldığını, maruz kaldığını iddia ediyorsa bu konu önce gerçekmiş gibi, doğruymuş gibi bir ön kabulle e, dinlenmeli, başvurusu alınmalı.
arkasında devlet olacak. Devlet hissettirecek kendini.
Diğer analizler, diğer ayrımlar daha sonra yapılmalı.
Devlet zaten kadın düşmanı.
hanımefendi başvurusu alınmaz diye kimse bir şey söylemiyor.
E, hayır ama e, hayır.
Siz yanlış tespit yapıyorsunuz. Bakın zaten böyle bir şey varsa savcılık, bakın bakın.
Ama ben genel anlayıştan bahsediyorum. Neden şimdiye kadar belki niye cesaret edemedi? Niye gidemedi?
İşte
Korkmuş ama bir de
Durumlar ortada.
problem o değil, onu sormuyor.
korkuyor.
O diyor tehdit var
Korku.
Efendim?
üzerimde diyor. Psikolojik
Korkuyor büyük
Tehdit var.
baskı var diyor.
ihtimalle.
Tehdit yapan insanlara bir yaptırım yok.
Bakın efendim.
Bu nedenle gidemiyor.
Bakın efendim.
Eli kolu bağlı.
Irza geçme, ırza geçme reysen kovuşturulabilir bir suçtur. Şikayete bağlı değildir. Dolayısıyla eğer hanımefendinin bulunduğu yer basın savcısı şu an bu programı izliyorsa reysen yarın zaten kendiliğinden harekete geçip bu soruşturmayı yapmak zorundadır. Bu bir.
Çok zor.
Biz demiyoruz ki gitmiştir.
Uyuyordur, uyuyor.
Çok önemli bir şey söylüyorum. Bu hakaret gibi şikayete bağlı bir suç değildir. İnsan şeref haysiyetiyle ilgili bizim hukuk sistemimizde feragat ve kabulde bulunabilir diyebilir ki bana hakaret ediyorsun, şikayetten vazgeçiyorum, kamu davası kalkar. Ama vücut bütünlüğüyle ilgili, e, ırz bütünlüğüyle ilgili kabulü söz konusu olmaz.
Mala yönelik. Vücut da mal.
Bundan mütevellittir ki ötenazi bizim ülkemizde hukuka aykırı. Dolayısıyla basın savcısı bu programı izliyorsa zaten yarın sabah hemen soruşturmaya başlayacaktır. Çünkü reysen kovuşturulabilir bir suç ve bu bir suç ihbarı kabul edilir. Bu bir. İki, ben diyorum ki sizin bu hassasiyetinize sonuna kadar katılıyorum. Katılmasam ben yetmiş dört tane kadın cinayeti ve kadın kadınlara karşı uygulanan şiddet dosyalarını bilabedel karşılıksız takip ediyorum. Sonuna kadar bu hassasiyetlerinize de katılıyorum ama gelinen noktada bir de hukuk sistemimiz var.
Helal olsun sana.
Ben diyorum ki asıl olan ispattır hukukta. Tabii ki her iddia soruşturulmaya muhtaçtır. Basit şüphe var, girecek üstadımız da bilir. O da uygulamadan geliyor. Gelinen noktada sen iddianı ispat edemiyorsan savcılık o iddianameyi tanzim etmez. Yeterli şüphe yoksa etmez. Soruşturmaya basit şüpheyle başlar. Yeterli şüpheyle iddianameyi tanzim eder. Makul şüpheyle tutuklar. Hal böyleyken ispat edemezsen bu ırza geçme olayını, ki burada çocuk var, D N A'sı var ama orada da rıza var mı? Onun izni, inisiyatifi, iradesi dışında cebir ve psikolojik tehdidin etkisiyle mi oldu? Bunları ispat edemezsen e, ya takipsizlik kararı çıkar ya da dava ikame edilse dahi beraat çıkar. Asıl olan ispat.
Rezan Beyciğim, Rezan Beyciğim, hanımefendi,
Bir saniye beyefendiye ben bir şey söylemek istiyorum. Diyorum ki ben yirmi senedir psikolojik tedavi görüyorum. yirmi senedir. Bunun bedelini ben ödüyorum. yirmi senedir.
Bir de zaman aşımı olayı var tabii. Onu da es geçtik.
yirmi senedir. Ve ben bunların yaptıklarına karşı üç tane çocuğum, ben oğluma sarılamadan oğlumu kaybettim.
yirmi yıl gider.
Ve iki kızım da şu anda benimle konuşmuyor. Çocuklarımı törpülediler, zehirlediler şu anda.
hanımefendiciğim, hanımefendiciğim, e,
Ben bunları her şekilde ispat ederim.
hanımefendiciğim, e, sizin için ne yapabilirim şu anda?
Senin bir şey yapmana gerek yok.
Benim için, benim, benim için ne yapabilirsiniz?
Savcı uyumuyorsa yapacak.
Ben her şeyin, ben diyorum ki ben bunları yaşadım yirmi yıldır. Ben psikolojik tedavi görüyorum. Bu benim bu yaşadıklarım hepsi gerçek. Şahitlerim, delillerim, her şeyim mevcut.
Peki, e, hanımefendi, e, isminizi haklı olarak vermiyorsunuz. Acaba sizi, sizi ge,
Evet, bizim toplumumuzda maalesef ay, çok ileri görüşlü düşünüp de bizi kınayan insanlar da var.
e, hanımefendi, hanımefendiciğim, e, sizi geri aradığımız, sizi geri aradığımız telefon numarası var ya, sizin telefonunuz.
Ben bunlara da karşıyım. Evet efendim.
O telefon numarası sadece bizde ve program sonunda imha edilen, yıllardır prensibim icabı program sonunda imha edilen bir telefon numarasıdır. Acaba sizden izin alabilir miyim onu sayın avukata vermek için telefonunuzu?
Tabii ki kesinlikle verebilirsiniz.
Peki sayın avukat, siz hanımefendiyi e, yarın pazartesi günü itibariyle fırsat bulup arar mısınız efendim?
Biz tabii ki, tabii ki ne demek, biz ararız, yardımcı oluruz.
Çünkü genç, benim de tanıdığım e, genç idealist bir avukatımızdır.
Gereken ne varsa hukuken.
E, hakikaten saygı duyduğum bir kişidir.
Estağfurullah.
Sözün eri bir kişidir.
Estağfurullah efendim.
Hanımefendiciğim, e, Rezan Bey sizi yarın e, ne zaman?
Çok teşekkür Ediyorum ben.
Sabah, sabahtan arayalım.
Sabah saatlerinde, sabah saatlerinde var zaten bizdeki.
Rejiye telefonunu bıraksın.
Biz program sonunda Rezan Bey'e telefonunuzu vereceğiz ve sizi yarın e, sabah saatlerinde arayacak efendim.
Çok teşekkür
Savcılar uyumayın,
Ben
ediyorum.
savcılar.
katkınız için, katkınız için, örnek bir vatandaş olduğunuz için, e, bize bütün bunları anlattığınız ve birçok kişinin...
Bu bir sessiz çığlıktır. Okan Bey, sessiz çığlık.
Aynen efendim, aynen.
Ben Türkiye'nin sesiyim.
Aynen efendim.
Arkadaşım Mehtap, Mehtap Erol, say Mehtap Erol'un sayesinde
Siz, siz çok...
Sadece bir tanesi.
o benim tanık, şahitim. Ve ben sessiz bir çığlığım. Sadece bir tane çığlığım. Milyonlarca çığlığın arasında bir çığlığım ben.
Sadece bir
Uyanın kadınlar, uyanın.
Ve ben bunları yaşadım. Ve bir tane oğluma sarılamadan oğlumu kaybettim. Mezarını bile göstermediler bana. Son kere göremedim oğlumu. Bunun acısını yaşıyorum, üç yıl oldu. Bunları ben, bunları bana bedel ödettiler. Benim hayatım nerede, sağlığım nerede? Hepsini çaldılar, aldılar benden. Bu aile hepsini çaldı benden. Benim hayatımı çaldılar. Kimse bunu geri veremez ama bundan sonrakileri insanları kurtarsınlar, yardımcı olsunlar. Ve size çok çok teşekkür ediyorum Okan Bey.
Ben size teşekkür ederim.
Böyle bir, böyle ciddi bir, Türkiye'de çok önemli ciddi bir program yaptığınız için size sonsuz teşekkür ediyorum. Hatta minnetle ediyorum.
Hanımefendiciğim, hanımefendiciğim, e, gerçekten yaşadıklarınızı gerçekten anlayamasam da e, hissetmeye çalışıyorum. Size saygı duyduğumu, size saygı duyduğumu bilmenizi istiyorum ve cesaretinizden dolayı da tebrik ediyorum.
Ve ben bunları yazıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Avukat, Sayın Avukat sizi yarın arayacak efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir program yaptığınız için sizi takdir ediyorum Okan Bey.
Çok zarifsiniz, çok zarifsiniz.
Keşke herkes sizin gibi yürekli olabilse. Böyle ciddi konulara değinebilse. Şarkı türkü programı, reklamlar, boz boz ki pazartesine kadar ciddi konulara değinseler, bütün insanlarımız duyarlı olsalar en azından yarısı, Türkiye'de bu, bu kadar problemli insan olmaz. Bütün problemler asgariye düşer. Size sonsuz teşekkür ediyorum.
Ben de efendim. E, sağlıcakla kalınız.
Uyanın kadınlar, uyanın.
İyi geceler diliyorum. Avukatımız yarın sizi arayacak. Teşekkürler ediyorum.
Ruhe kadınlar, ruhe.
Ee, hemen hemen reklama, reklam var biliyorum ama reklama girmeden önce ofise bağlanalım.
Bütün kadınların isyan edip uyanması lazım.
Ee, Cün- Cüneyt Bey, e, tabii ki biz o e, şimdi bu istatistiki size gelen e, yanıtları e, incelemeye, irdelemeye devam edeceğiz ama yine ben şikayetler alıyorum sayfayla ilgili. E, nedir teknik olarak durum?
Yani şöyle söyleyeyim, e, yani bu bir ilk deneme haftamızda tabii çok büyük e, bir yoğunluk var. E, şu andaki dünyanın en interaktif programlarından bir tanesi e, oluyor program. E, ve şuna inanıyorum ki ileride üniversitelerde ders olarak da bu program gösterilecektir.
Bir reklamını yaptı.
Buna eminim. E, şu anda aynı anda on binlerce insan bu konuya ilgi duyup bu anketi cevaplamak istediği için bir trafik yoğunluğu yaşanıyor ve çoğu insan anketi göremiyor.
Daha niye saati?
E, doldurabilenlerin cevaplarını ekranlara yansıttık. Önümüzdeki haftalarda çok daha e, Yoğun verilerle birlikte sunacağız.
Peki, ben de reklam dönüşünde tekrar bakacağız ama e, eğer sayfa patlamazsa diyelim, e, anketi e, yanıtlayanlardan özellikle kadına yönelik şiddetin bir parçası, bir tarafı oldunuz mu sorusuna hassasiyetle ve itirafçı bir şekilde yanıt vermelerini rica ediyorum.
Evet.
En azından bir e, anket bilgisi, bu kadar minimal bir bilgi, mikro bir bilgi olarak Türkiye'de samimi bir yanıt alalım erkeklerden diye. Kısa reklam arası, hemen ardından döneceğiz.
Sabaha karşı saat üç oldu be.